Bir sağlıkçı olarak sağlık kurumunda çalışıp birçok insana şifa verdiği gibi meridyen terapiyi de deneyimleyerek bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu hissedip anlayıp kendisi de cihaz alıp, ki zaten bu cihazın amacı ilk başta Türkiye'ye giriş sebebi herkesin evde kullanabileceği ev tipi masaj cihazı olarak girdi. İsteyenler böyle evine alıp sevdiklerine bunu uygulayabildiği gibi isteyenler de bazı eğitimler alarak bunu iş olarak da yapabiliyorlar. Her türlü kullanıma açık bir mucizevi cihaz diyebiliriz. Sen de sevdiklerine yapıyorsun.
Evet.
Neler, sonuçların nasıl?
Sonuçlar çok güzel. Benim eşim mesela romatoid artrit hastası. Onun dönem dönem eklemlerini tutan ağrılar oluyor. Ona uyguluyoruz. Çok ciddi anlamda anında sonuçlar alabiliyoruz. Hiç hareket ettiremediği eklemlerini seans sonrası çok güzel hareket ettirebiliyor. Ağrıları azalıyor. Kendi üzerimde denediğim şeyler var. Bunlar da çok güzel sonuçlar aldım. Bel ağrıları, sırt ağrıları gibi. O yüzden kesinlikle herkesin alıp evinde bile bulundurup kendisine ve yakınlarına kullanması gereken bir sistem. O yüzden FOHO ve Meridyen Terapi diyoruz.
Evet, FOHO ve Meridyen Terapi diyoruz. Hatta benim uygulayıcılarım bile bütün gün orada uygulama yaptıkları halde diyorlar ki Tamay hocam biz de cihaz alalım. Ne zaten buradasın diyorum, istediğin kadar kendine yaptır. Bence herkesin evinde olmalı çünkü anneme yapacağım, kardeşime yapacağım, ona yapacağım.
Evet, kesinlikle.
Her birine tek tek seans vermek biraz zor olabilir kalabalık bir aileysek. Ama tabii ki herkese cihaz almasın. Bizlere de seans kalsın tabii, bizler de seans yapalım.
Kalsın. <laughs>
Ama tabii ki ihtiyacı olan özellikle birçok kişi alabilir.
Uzun vadeli tedavi gerektiren durumlarda, evet, çok seanslı durumlarda değerlendirilebilir.
Trendlarda.
Tabii ama güzel bir eğitim alınarak, uygulama eğitimi alınarak kullanılabilir evlerde.
Belki yarın bir gün emekli olduğunda bu sağlıkçı kimliğinle sen de bunu yapıyor olursun.
Tabii ki yapabilme ihtimalim çok yüksek. Onu ilerleyen safhalarda zaten düşünüp değerlendireceğiz.
Eğitimlerini zaten alıyor. Bu konuda uzmanlaşıyor çünkü eşi sevdiklerini yapıyor. Sevdiklerini yaptığı için de en iyi şekilde yapmak üzere eğitimlerine devam ediyor.
Evet, kesinlikle öyle.
O zaman sen de Aydın Söke'desin. Değilsin.
İzmir Torbalı.
Ha pardon, çok affedersin. <laughs> İzmir Torbalı. İzmir Torbalı'dasın. Merak edenler ya da bu cihaza sahip olmak isteyenler de gelip sana ulaşarak en azından cihaz ve satışıyla ilgili de yardımcı olabilirsin.
Tabii ki cihaz deneyimlemesi yapabilirler. Tabii ki. Aynen öyle.
Çünkü
Bağlantıya geçebilirler.
resmi bir bayisi olduğun için satış hakkında mevcut. Eğer bu işi iş olarak yapmak isterseniz arkadaşımıza ulaşarak detaylarını öğrenip bizlere de ulaşabilirsiniz ve bu cihaza da sahip olabilirsiniz.
Evet.
FOHO şirketi ve Meridyen Terapi diyoruz.
Kesinlikle.
O zaman size de sevgi ve sağlıkla deyip vedalaşıyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.